Arkadaşlar selamlar, şu an iki adet bin iki yüz V P çekilişimiz halen daha devam ediyor. Katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olmak, videomuzu beğenmek, yorumlar kısmında mutlaka video ile alakalı bir adet normal yorum bırakmak. Ayrıca Discord'a gelerek sol kısmında bulunan çekiliş odasına girerek oradaki emojiye bir defa bastığınız zaman iki adet bin iki yüz V P çekilişini otomatikman alınmış oluyorsunuz. Şimdiden herkese bol şanslar ve iyi seyirler diliyorum. Herkese selamlar arkadaşlar, ben swecy, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Diyarbakırlı taklidi yaparak insanları trollediğimiz videonun ikinci bölümünü çekiyoruz. İkinci bölüme hepiniz hoş geldiniz ve şu an devam eden iki adet bin iki yüz V P çekilişine kesinlikle katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hatırlarsanız arkadaşlar birinci bölüm aranızda bilenler varsa Janti hesabında oynuyorduk. İkinci bölümde Janti hesabında oynuyoruz. Bu hesabı zaten biliyorsunuz. Bu hesap full artı full. Ve şimdi isterseniz rank maçımızda şöyle bir Adanalı, Diyarbakır taklidi yaparak insanları trolleyelim mi? E buyurun efendim, geçelim o zaman. Hani
Phoenix gel bir bakayım.
Gel geldi.
Phoenix gel bakın buraya şarkı. Oğlum gel şey abi benim gel.
Ha ha.
Phoenix, Phoenix. Gel bakayım buraya.
Ne? Oh biraz gel gel.
Sen gaysin.
O osurmuş mu sanki bu? Kokla bir.
Kim osurmuş?
<laughs> Gel gel
Kokla bir.
La oğlum bu nedir böyle zehir gibi, git şuradan ya.
koklayın ha.
Sen sen kaysın, sen kay.
Nasıl Diyarbakırlı?
Ben kayayım kayayım usta.
Vallahi ooo sen kay ha. Vay çakal ya.
Ha Allah. Seni bile seni bile beceririm.
Utanmıyorsan böyle bir şey yapma. Beni bile sikip. Oo.
Fucking gayler. Fucking bir sürü gayler man.
Aaaa! Babo adam babo.
Ya can Phantom skin'i kimde var?
Babo adamlar salak, şeyde var, Viper'da var, Viper'da bende yoktur.
Phantom. Viper hadi aşkım.
Ne istiyorsan Viper, yok silah oğlum yok. Al değişik çakal seni ya.
Orospu çocuğu versene spike'ı.
<laughs> Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada şu anda bu videoyu izleyenlere bir şey söylemek istiyorum.
Senden çocuğum olsun istiyorum.
Selamünaleyküm.
Mesela.
Kardeşim benim ya. Bak şimdi bu öldü.
Ya amına koyayım böyle şey.
Oo ama küfür etme sen, ne küfür ediyorsun?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. Sen neredesin canım?
Öyle kusura bakmayın yavrum. Çıkıyordum da şimdi geldim.
Yok sıkıntı yok canım benim, ne kusuru. Hoş gelmişsin. Bombanın patladığı yere bakar mısın ama?
Oğlum burada.
Oyunu alıyoruz.
Kardeşim oyunu alıyoruz. Ondan sonra hepimiz gidiyoruz kahveye, tamam mı? Çay içmeye, okey?
Tamam. Sen ısmarlıyorsun.
Okey.
Tamam ben ısmarlıyorum. Kaç milyon çay?
Okey, okey var mı? Okey var mı?
Okey de olsun, ben pek bilmiyorum ama okey oynamayı. Bir sıkıntı olmaz değil
Ben
Ha bir
mi?
bilirim.
çay bir buçuk lira desek ben yancı olurum.
Çay, çay bir buçuk mu öldü?
Olmuştur oğlum.
Ben ne bir buçuk amına koyayım.
Vallahi bizim mahallede bir milyon.
Senin için bu dünyanın ipini çek.
Oo hepsi burada, hepsi burada. Açma kapıyı sakın Viper, ölürüz ha.
Geliyorum canım benim. Hepsini arkalayacağım.
Hepsi buradadır, hepsi, beşi de burada. La bomba geldi.
Bakayım. Bakayım mı?
Viper oğlum sen kapıyı açma, öldürürüz bak, söyleyeyim sana.
Yavrum halledeceğim yavrum bekle.
Vurdum lavuğu.
Viper bir, iki, üç.
Kesinlikle güzel olur.
Hepsi döndü, hepsi döndü.
Geliyorlar. Hepsi geldi canım benim.
Ha kapının önü boşmuş oğlum.
Öldü biri. Bu A gitti, A gitti, A gitti, A gitti. Gel gel gel. Gel vuralım bunu, gel. Ne oluyor lan?
Ha boş bırak.
Hadi canım benim öldürün onu.
Nerede oğlum bu adam?
Ferrari pikattı çakal oğlu çakal.
Helal kız sana.
Valla.
Bir gelsene abi. Lan polis bir gel.
Gelin bakın.
Polis gel bir
Gel
Pane, Ponex gel bakın buraya
bakayım.
geldi.
şak. Oğlum gel şey abi benim gel.
Ha.
Polis. Polis.
Ha.
Gel bakayım buraya.
Ne? Oh biraz gel gel.
Sen gaysin.
O osurmuş mu sanki bu?
Kim osurmuş?
Kokla bir.
<laughs> Gel gel
Kokla bir.
La oğlum bu nedir böyle zehir gibi git şuradan ya.
koklayın ha. Allah aşağılara inin biraz, aşağılara, oralar daha güzel kokuyor.
Siz şey yaptınız mı böyle battaniyenin içine osurup kafana çektin mi battaniyeyi nasıl?
Of of fantezilerim çok.
Tabii tabii sıcak oluyor.
Şu zaten hastayım, midem bulanıyor.
Dur dur ben bakayım geliyorum.
Baba.
Aaaa!
Boş lan bura.
Sabah beni yakaladı ya, kaçtım ben.
Baba vandal çaldım.
Helal. Babo. Çakalsın.
Beleş mi?
Beleş.
Belaştır. Sen bu işi bilirsen.
Ben, ben de ben de.
Ulan oğlum mamam geldi, tamam tamam bakın ama.
Çok vurdum ölmedi.
İşte bu kadar canım benim ya.
Gel gel beleş silah var gel.
Buna buna var ya oğlum, buna buna Diyarbakır'a yemidirler sen bilirsen.
Gel gel beleş. Oğlum sen oynamayı bilmişsen.
Kim bilmiyor oğlum oynamayı.
Göster.
Dört kill aldım görmüşsen.
Göster eğimi.
Ben onların anasını sikerim ha.
Göster eğimi.
Sen
Göster eğimi, göster eğimi.
kim göstereyim?
E, Diyarbakır eğimini göster.
Diyarbakır'a mı göstereyim mi? Şimdi bak gel buraya canım benim.
Göster.
Hemen bak. Görürsen nasıl büyüktür.
Lan, yanıma gelsin biri.
Oo.
Kalendir bir daha bilirsen.
Biri yanıma gelsin.
Ok atamıyor.
At lan.
Viper sen çok güzel karıysan ha.
Bakayım burası boş mu? Boş bura gel.
La oğlum.
Ha site. Ne oluyor lan? Koş abi.
Ne oluyor lan?
Ben de ben de ben de adam alayım. Ben de adam vurayım.
Bomba taktım oraya. Şöyle bir şey yapsak mı acaba ya? Yapalım hadi, ne olacak ya?
Baba ne yapacağım? Yardım.
Aa! Öldü.
Gel gel izle beni.
Neredeler ya? İkisi lokta mı acaba?
Bakayım. Yo burada değiller.
Viper hele şuraya bir cevap bakın, buradadır belki şakal. Tüpün içine baktın.
Dur dur ben çözerim. Sen çöz.
Çöz, plantla bakın. Allah Allah.
Sovayı vurdum, sovayı vurdum.
Buradadır, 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 buradadır.
Ya siz oynamayı bilmişsiniz.
Vurdum onu, işte bu kadar. Vallahi oğlum sen hiç oynamayı bilmiyorsun, çakalsın aynı ya.
Gelin gelin.
Vallahi şu an çok eğlencelidir ya.
Başka bir şey aldım.
Var ya takımda böyle muhabbet sohbet ediyor canım benim.
Ben beydeyim.
Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bana motivasyon olmuş olur canım benim. Sizin memleket nere?
Tabii hayatım.
Göstersene kaç santim.
Sizin memleket nere?
Kokla.
Phoenix, Viper, e, Sova.
Göstersene. Göstersene.
Ben <clears throat> İzmir Halep.
İzmir, Halep.
Ben Adanalıyım.
Yes.
Ben de, ben de Diyarbakır, Silvan. Al değişelim canım.
Oo.
Seni ben böyle görmekten üzülüyorum. Dur bakın böyle geç şu köşeye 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 köşeye. Viper, Viper.
Oğlum öbür map attım, öbür map attım oku.
Geç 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 şuraya şuraya geç canım. Şuraya. Geç oğlum, vallahi bir şey yapmayacağım. Geç geç. Vallahi bir şey yapmayacağım. Geç.
Var koş.
Adam var, adam var burada. Bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Koş. Koşun. Koş.
Uuu.
Allah Allah Allah. Allah Allah, burada burada seksen vurdum hamamda ya. Ulan oğlum buraya kara borsa yaptınız ya.
Ee, oğlum ben buna şey yazdım.
O silah atsın bu silah atsın. Gelin oyun oynayak ya.
E,
Viper git.
Gel yavrum.
Jetpack hilesi yazdım. Olmadı bu.
Git yanımdan.
Niye?
Çakal seni oğlum.
Hay amına koyayım
Ya, ya.
Ne oluyor?
tutsaydım. Ya Phantom skin'i kimde var?
Babo adam babo. Babo adamlar salak, şeyde var.
Phantom.
Viper'da var, Viper'da bende yoktur.
Viper at aşkım.
Tamam, herkes bunu yazsın, ölümsüz oluyorsunuz. Ben, ben G T A'da dedim oluyor.
At yavrum ben aldım. Teşekkür ederim. See.
Rocketman mi?
Atsana köken.
Rocketman.
Yo yo altındaki
Ne istiyorsan Viper? Yok silah oğlum, yok. Al değişik çakal seni ya. Beni dolandırdın. Çabuk silah, çabuk, sakın hayırlık yapma. Teşekkür ederim. Vallahi vurdum birini.
Teleport var.
Ulan bu da burada pusuyor. Bunlar nasıl oyun oynuyor? Fucking gümüş. Fucking gümüşler. B girecek B. Sage vur şunları canım benim. Lütfen rica ediyorum ya. Scope açma kardeşim. Wolf Team Zula mı oynuyoruz ya? Adam vur oğlum, adamı vur oğlum, vur oğlum, vur oğlum. Bunlar ne, bunlar ne, nereye geldim ben?
Ya.
Hamam bakın hamam.
Ya hepsi pusmuş ya.
Ya şimdi dikkat edin.
Pusmuş ya.
vurdun onu.
İşte bu kadar ya. Viper lamba bak, Viper, Viper lamba bak.
Adam pompalısı var.
Lamba Viper. Kapalı bakma oğlum. Drone geliyor, öldük ya. Kır oğlum drone'u. Ya salak Viper sana ananı.
Oğlum biz niye oynamıyoruz amına?
Neyse sende onlar. Helal.
Vurdum vurdum. Sıkıntı yok. O da burada, o da.
Hamamda o da hamamda. Hamam gidiyor.
İşte bu kadardır ya. Alırız ya, bunlar kimdir ya? Phoenix. Kirvem ha?
Vallahi ya amına koyarım onların ha.
<laughs>
Beni çıldırtmayın ha oğlum. Diyarbakır nasıl? Beleş değil mi?
Diyarbakır çok ucuzdur ya valla.
Sen İzmir'e gel İzmir'e.
Phoenix atsana Phoenix.
Geleyim yavrum.
İzmir. Gelirim.
Sen çingenesin.
<laughs>
Nereden bildin lan?
Ya ya bilirim. Benim altıncı hislerim kuvvetlidir.
Oğlum altıncısı köpeklerde olur. Nasıl kuvvetlidir? Kuvvetli değildir.
Nereden biliyorum? Belki köpeğim.
Köpek misin?
Evet.
Vallahi hiç hiç benzemiyorsun.
Ben mi oynuyorum?
Burada burada.
Adamın üstüne attım oku. Adamın üstüne at. Çık oğlum.
Woohoo!
Neyse. Helal.
Orada biri daha var mıdır la? Belki dur bakayım şöyle bir gökü atayım. Sayda bir gireyim. Spike burada, Spike, Spike. Nerede bu?
Susuyor canım benim.
Or
Onu da öldürdük, tamamdır ya. Gayet iyi, eline sağlık.
Oğlum adam ace atmıyor mu?
Ne yapıyorsun canım benim?
Ne yapayım vallahi ya. Çok üşüyorum ya. Buz gibidir buraya.
Yok.
Oo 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 oğlum çok seri giriyorlar.
Koş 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 koş.
Seç heal seç.
Ya amına koyayım.
La oğlum yardım etsene ya, nasıl oyun oynuyorlar anlayacağım şimdi bak.
İzmirli
Gel.
Öldü.
Lan hadi.
La oğlum bir canavar neredesiniz ya? Bir can. Helal oğluma ya, işte budur ya. Helal ya.
Ben pusuyorum baba.
Evet.
Hayırdır lan, benim Diyarbakırlı abim var. Abi.
Abim benim. Kim karıştırıyor oğlum bu adamla?
Bu bana, bana karışıyor abi.
O da benim abi. Benim de benim de abi. Benim de abi.
La oğlum sen kimsin?
Benim de abi.
Dost Spike'ı.
Topuklarına tarırım ha, bilirsen çakal sen niye?
Gel buraya gel.
Dost Spike'ı.
Sen de bıçakla.
Spike'ı ver. Orospu çocuğu versene Spike'ı. Lan.
<laughs> İşte bu kadar ya.
Beni öldürdü.
Seni mi öldürdü?
Oo.
Ama çok sinirlendim.
Bu da yüzde yüz buradandır.
Abi o pompalıyı bana verirsen. O iyi.
Sana değil, sana değil.
La oğlum herkes de pompalı olmasın. Üç tane pompalı nasıl yapacağız?
Sana değil.
Baba.
Aa, nasıl vuramam? Oo, helal oğlum sana, bu nasıl bir eğimdir maşallah ya.
Yavaşlat onu. Oo.
Helal olsun. Ne spike oğlum bana yok.
Ya amına kodumun çocuğu. Neyse.
Aa!
Size de sis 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 iki tanesi var. Kur Spike'ı.
La oğlum ya. Helal.
Helal. Kur Spike.
Vurdum. Onu vuramadım.
Helal.
Helal.
Geldi. Huka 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 huka. Helal oğluma, işte bu kadar ya.
Helal.
Çakal seni abi hayran.
Ağlayın o.
Boş boş. Burası boş gel. Gel bura boş.
Yakındadır o adam.
Giriyor. İlk ben giriyorum, alın bombayı.
Ya oğlum ya.
Vurdum vurdum sıkıntı.
Dönün ya dön.
Kördür bu kör.
Bu da buradadır. Helal be, işte bu kadar, takım gibi takımdır ya.
Ya siz oynamayı bilmiyorsun.
Sova direkt şuraya ulti bas Sova canım.
Neyse.
Direkt şuraya ulti bas lambaya direkt. Bana bas senle. <clears throat> Lan yere bas sen, havaya kaldır azıcık o şeyi. Hah.
Vurdum vurdum. Hiç vuramamışım.
Kendimi şuraya bir atarım, tamamdır.
Ya. Havamda şey havamda.
Lan ne yapıyor bu burada?
Helal. Kur kur kur. Spike.
Orada orada orada.
Diğer nerededir?
Can basayım.
İşte bu kadar ya.
Bas bas.
Valla sen kaça geldin sen?
İki aydır gidiyor.
Sen üç aydır okula gitmişsin, oyun sardı dedi. üç aydır okula.
<laughs> Vallahi amına koyayım.
Dur.
Oo.
Ne yapayım?
Gelin lan.
Ben gideceğim canım, yemek yiyeceğim. Kahvaltı hazırlamışlar bilirsen evde. Ayıp olur şimdi, aile kahvaltısı.
Tamam.
Yo yo boş ver.
Allah'ım can ver lütfen lütfen. Ca Sage.
Al.
Tamam.
Al gel canım benim. Gel vereyim.
Geldim geldim geldim. Oh.
O beni öldürdü, Odin çekmiş canım benim.
Dön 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 dön.
F F verelim.
Hedefim otuz bir kill almak, otuz bir kill, son dört kill kalmıştır.
Hadi çekin hadi.
yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Vallahi dört kill. İlk defa doğru bildim bir şey matematik olarak. Abi hayran.
Oğlum bu nasıl yap?
Sen sen kaysın, sen kay.
Nasıl Diyarbakırlı?
Ben kayayım kayayım usta.
Vallahi ooo sen kay ha. Vay çakal ya.
Ha Allah. Seni bile seni bile beceririm.
Utanmıyorsan böyle bir şey yapma. Beni bile sikip. Oo.
Viper param var abi, atsana.
Hayat beni neden yoruyorsun? Sebebi çok, şeytan diyor ki yanaş şuna.
Bu da olur, bu da olur, bu da olur.
Seksen.
Eline sağlık canlarım benim. Bula otuz bir kiralamadık ya.
Teşekkür ederim. Götünü öpeyim.
Ama sen bana küfür ediyorsun. Evet, toplamda arkadaşlar otuz tane kill almışız, on beş kilo ölmüşüz, beş tane enterimiz var. Arkadaşlar şahsen ben bayağı bir eğlendim. Umarım sizler de videoyu izlerken yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Mutlaka devam eden iki adet bin iki yüz V P çekilişine kesinlikle katılmayı unutmayın. Sizlerden rica ediyorum ve diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. Kocaman bir kalp.